Bak bak. Bak lan sür bak. <laughs> Oo, ayranından da çek dayı. Allah'ını severim senin ya. Bu da böyle bir delikanlı işte.
Cabbar lan.
Ha.
Şu adamı indirebildin mi?
<laughs> Anasını bile siker. <laughs> Ya dayı maydanoza boğdun bizi be. Azıcık pişmiş soğan getir hele dayı. Eyvallah, Allah'ına kurban olurum.
Bunun kim olduğunu biliyorsunuz mu lan?
He, ben biliyorum kim olduğunu.
Kim lan?
Ahmet Koca Yürek bu işte.
He, tuttuğuna faizle para veriyor. Kerhanede de 4 tane ev var diyorlar.
Ne faizcisi abi, götün teki ya.
Lan dur lan. Bunları var ya dayı paramparça edeceğim.
Ya bunda beni bir odaya koyacaksın. Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceksin. Ama o ince olanlardan değil ha. Fıslardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam.
Lan durun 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 durun, adamı hemen öldürdünüz. O kadar iş yaptığına göre çok parası vardır değil mi?
He, zavatta para çok.
Biraz da bize versin.
<laughs>